Survivor'da bu haftanın 3. dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Yaşanan büyük kavga. Survivor'da Türkiye biletini garantileyen 3. isim kim oldu? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bir birleşme partisi yaşandı. Ve hemen ardından bu haftanın 3. dokunulmazlık oyununu gördük. Yarışmacılar için dokunulmazlık oyunu artık sadece potaya girmek değil. Arkasından oynanacak olan o ufak oyundan sonra Türkiye biletini kazanabilmek. İlk bileti kazanan kişi Batuhan Gökgöz olunca çoğu Survivor sever ayaklanmıştı. Ve performans olarak sonuncu olan birisinin ve muhtemelen 1-2 hafta içerisinde zaten Türkiye'ye gidecek birisinin, takımına doğru düzgün hiçbir faydası olmayan birisinin bu kadar büyük bir ödülü kazanmasına herkes çok büyük tepki göstermişti. Fakat ikinci ödülü Almeda kazanınca yüreklere koca bir oh serpildi. Bildiğimiz gibi yarışmacıların aile özlemi çok yüksek. 4 aydır buradalar ve ortalama 2,5-3 ay daha burada kalacaklarını göz önünde bulundurursak yarışmacılar bu oyun için kendilerini parçalıyor. Ve Batuhan Karacakaya'nın da ufak bir sakatlığı oldu. Fakat bundan sonraki dokunulmazlıklarda oynayıp oynayamayacağı doktor kararı. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın 3. takım dokunulmazlığını kazanacak olan takım net bir şekilde kırmızılar olacak. İlk dokunulmazlığı kırmızılar kazandı, ikinciyi maviler. Ama maviler bayağı ucu ucuna kazandılar. Ve şu an mavilerin en güçlü olan ismi Almeda zaten kendisini garantiledi. Ayşe de zaten oynamıyor. Bu durumu göz önünde bulundurursak dokunulmazlığı kazanacak olan isim büyük ihtimal tekrardan kırmızılar olacak. Çünkü Almeda da kendisini eskisi kadar çok zorlamayacaktır. Arkadaşım bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.